Nereye götürüyorsun beni? Sana bir soru soruyorum. Cevap ver, nereye götürüyorsun beni?
Cehenneme.
Bilerek yapıyorsun değil mi? Zevk alıyorsun içten içe, beni korkutmaktan zevk alıyorsun sen.
İyimserlik gözleri kör eder doktor. Seninkiler de görmüyor artık. Bir hata yaptın, cezanı kestim. Kısasa kısas, anladın mı?
Ne yapacaksın bana? Neden geldik buraya?
Artık burada yaşayacağız.
Senin ödül ve ceza kavramların birbirine karışmış bence. Senin kapısız cehennem gibi evinde yaşamaktansa burası bana ödül gibi.
Daha başına neler geleceğini bilmiyorsun bile. Unutma bak. Bazı sessizlikler çığlıktan çabuk sağır eder. Kurtuluşun sandığın şey belan olur. Hadi. İşte bak. Cehennemin kapıları sonuna kadar açık sana. Hadi bakalım.
Peki hastane ne olacak? İşe gidebilecek miyim?
Daha gazetecilere söylediklerinin hesabını almadım senden.
Niye? Bu eve gelmek cezaysa hastanenin de ceza olması lazım. İlk başta ben söylemiştim sana ailenle kalalım diye.
Ev hanımlığı sana çok yakışacak.
Ah yavrum hoş geldiniz. Gelinim bak kaynanan seni ne kadar seviyor. Sofranın üstüne geldiniz. Hülya hemen 2 tane servis getir. Buyurun buyurun oturun.
Hayırdır evlat? Hangi rüzgar attı sizi?
Evde çok sıkılmış. Ben de kıyamadım, buraya getirdim. Otur. Artık burada yaşayacağız.
Eyvah. Teyzemin oğlu ne yaptın ya? Yengeyi yaktın vallahi ha. Ya buraya getireceğine kaynar kazana atsaydın daha iyiydi ya.
Öf Abidin ya aşk olsun. Bundan büyük müjde mi olur benim için? Oğlumla gelinim yan yana evimizde dizimin dibindeler.
Birbirinize doysaydınız evladım bir.
Hı? Aç değilim ben, sağ ol.
Kızım çabuk üst kattaki çarşafları değiştir, havalandır. Eksik gedik var mı bak. Gelip kontrol edeceğim ha. Gel sağ ayağınla gir yavrum. Hayırlı kıdemli olsun. Ah, Tamam sen çık. Vallahi çok akıllı kadınım. Gelir kalırsınız diye odayı değiştirttim. Ferhat'ın eski L koltuğu attırttım. Yatağı bile değiştirdim. Sen tabii kendi gözünle bak. Bir eksik gedik olursa yarın gider alırız yavrum. Hem de senin zevkine göre dayar döşeriz. Hiçbir şeyde gözün kalmasın sakın. En alasından alırız, merak etme.
Burada tek bir yatak var.
Evet, kaç tane olacaktı? Ay sen bebek için <laughs> istiyorsun ikinci yatağı ilahi. <laughs> Tabii ama elinizi çabuk tutun. Yaş geçmeden bir torun yapın bana.
Ne diyorsunuz Yeter Hanım? Benim oğlunuzla evliliğim gerçek bir evlilik değil. Öyle çocuk mocuk düşünüyorsanız da düşünmeyin, öyle bir şey olmayacak. Anlamazdan geliyorsunuz ama bu gerçeği değiştirmeyecek, anlatabiliyor muyum? Buraya tek kişilik bir yatak daha lazım. Ya da bir koltuk, bilmiyorum. Ama ben oğlunuzla aynı yatakta yatmayacağım. Bilmem anlatabildim mi?
Bana bak gelin. Seni sevesim var. Ama beni zorlama. Nefret edersem sen zararlı çıkarsın. Siz karı kocasınız. Bu yatakta yatılacak, evliliğinde bütün vecibeleri yerine getirilecek. O kadar.
Hepsi ruh hastası. Allah Allah. Kale gibi ev. Kaç tane odası var? Bir tanesinden bir yatak, bir kanepe, bir şey getiriverin buraya. Ne olur ki?
Buna ben karar veremem ki gelin hanım.
Allah'ım delireceğim. Allah'ım sen.
Hayırlı akşamlar gelin hanım. Bir maruzatın mı var?
Evet var. Burada tek bir yatak var.
Rahat değil mi? Yatakları yeni değiştirdik ama.
Allah'ım sen bana sabır ver. Siz bilmiyor musunuz ben ne şartlarda evlendim? Zorla imza attım ben. İstemediğim bir adamla aynı odada yaşıyorum. Zaten bu benim için yeteri kadar korkunç. Niye aynı yatakta uyuyayım? En azından başka bir tekli yatak, bir kanepe, bir şey bulun getirin. Ne var bunda?
Gelin hanımın sinirleri iyice harap olmuş Hülya. Sen ona benim Melisa çayımdan yap da getir. Düğün telaşı tabii. Hadi kızım hadi. Hadi. İçerken sakinler. Hiç olmazsa düşünür biraz evlilik ne demektir, değil mi? Hadi kızım sen istirahat et odanda, kocanı bekle.
Handan Hanım, ben insani bir şey istiyorum.
Allah rahatlık versin kızım.
Allah.
Ferhat eve saatli bomba yerleştirdi bak. Patladı patlayacak.
İyi ya, bizden bilmezler. Bırak patlasın. Gidişi tez olur. Hadi.
Oh.
Böyle uygun mu senin için?
Ah, evet canım.
Başka bir arzunuz var mı Vildan Hanım?
Hayır, çıkabilirsiniz siz.
Sağ olun. Çok şükür.
Artık rahat bir uyku çekebilirsin. Ama aramızda kalsın, bunu duyarlarsa canıma okurlar.
Niye bana yardım ediyorsun o zaman? Tanımıyorsun ki beni.
Çünkü seninle aynı kaderi paylaşıyoruz.
Nasıl yani?
Bundan tam 7 yıl önce ben de senin gibi işte böyle çırpınıyordum. Beni zorla Cüneyt'le evlendirdiler. Hiç istemediğim bir adamla aynı yatakta yatmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Seni kendime yakın hissediyorum Aslı. Hepsi bu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka bir şeye ihtiyacın olursa bana söyleyebilirsin. Bence seninle çok iyi arkadaş olacağız.
Tevfik. Elimin ayarı yine yerinde maşallah. Mukadderat. Oğlum bir kere de yenil be. Şu hayatta mağlup olduğum tek kişi sensin. Bana müsaade. Ağzımızın payını da aldık. Yatıp dinleneyim. Ha. Yarın sabah belediye başkanımızı ziyarete gideceğim. Bir soralım bakalım. Bilgisayarımızı ne yapacakmış Zafer Efendi? O hala kiminle dans ettiğini bilmiyor.
Ben de taş ocağına gideceğim yarın. Çocukları toplayıp bir teftiş yapacağım bakayım. Bizi içeriden üfüren kim anlamak lazım.
İyi. Hadi Allah rahatlık versin.
Eyvallah.
Çay yaptım, ister misin? Yanına börek de ısıtırım.
İçtim ben, istemez.
Yemek yemedin yavrum. Acacına yatılır mı? Zaman zalim yavrum. Şuna bak. Kocaman adam oldun. Evlendin, barklandın. Ama benim yüreğimde hep el kadar kaldın işte.
Sen açken benim gözüme uyku girer mi hiç?
Geç oldu.
Bak, biliyorum. Sana göre her şey için geç oldu. Ama olmadı. Bak, yıllar sonra aynı çatı altındayız. Allah'ın bir lütfu bu bana. Gerisi de gelecek. Ben her şeyi bir bir tamir edeceğim.
O sökükler dikiş tutmaz artık. Bunu aklına yaz.
Tutar Ferhat'ım, tutar. Bak, gelinimle el ele vereceğiz. Seni dünyanın en mutlu insanı yapacağız. Bu evlilik sana çok iyi gelecek yavrum. Ben başından beri aynı şeyi söylüyorum.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.